Aa, benim miniğim Acar bebeğim hasta mı olmuş? Hemen Acar'ın ateşini ölçelim. Abisi ate- Acar'ın ateşini ölç. Ay, ay Acar bebek hasta olmuş, ağlıyor. Acar'ın ateşini ölçelim bir. Abisi şurup mu veriyorsun sen Acar'a? Efendim?
Anne ben sana yapmamışsın bunu.
Evet, kaşığa şurup dökmemiz gerekiyor. Acar'a şurup vermeliyiz. Ay, Acar'ın ateşi var, inanmıyorum. Dereceyi de alabilir miyim artık? İnanmıyorum. Ateşi var. Şimdi önce Acar'ın boğazlarına bakmamız gerekiyor. Ay, ağzını açar mısın? Ay, çok hasta, çok hasta. Hiç keyfi yok. O ne şurubu anneciğim?
Yapsana be.
No, no.
Efendim? Bu ne şurubu anneciğim?
No.
Acar çok hasta, ateşi var, boğazı şişmiş. Efendim anneciğim? Evet, Arda hemen kardeşine şurup getirdi. Şimdi Acar'a tatlı, güzel, ateşini düşürecek bir şurup vereceğiz. Burnuna fıs fıs yapacağız. Efendim? Acar'a bir şurup verelim. Acar ağzını açar mısın anneciğim? Aferin oğluma. Sana da vereyim, tamam. Ay. Acar ne oldu anneciğim? Acar şurup içmeyi sevmiyor ama Arda şurup içmeyi çok seviyor. Tamam, yine vereceğim. Ardacığım senin dişine ne oldu anneciğim?
Kırıldı.
Nasıl kırıldı anlatır mısın?
İlaç ver.
Tamam, sana yine ilaç vereceğim. Evet, Acar'a şimdi iğne yapmamız lazım. Ay, öyle iğne yapılır mı anneciğim sırtına? Sırtından iğne yapılmaz ki. Ayağına da yapılmaz. Bacağına yapman lazım. Ya da koluna yapabilirsin. Ay. Ateşi düşmüş mü? Bak bakalım. Hayır, öyle bakılmaz ama böyle elinle bakılır. Dereceyle bir daha ölçelim mi? Bant mı yapıştıralım? Neresine yapıştıralım Acar'ın bantı?
Bacağına yapıştı. Bacağına çok acıdı ya.
Evet, bacağı acımış, bacağını yapıştıralım. Tamam anneciğim. Efendim? Pamuk o anneciğim. İğne yaparken önce pamukla ilaç süreceğiz. Hayır, pamuk ağzına alınmaz o. Ay, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bu da dereceyi ne yapıyor? Ateşini mi ölçüyorsun sen? Şaşkın. Acar. İyileştin mi anneciğim sen? Ay, kıyamam ben sana. Hiç keyfi yok Acar'ın. Ateşi çok var. Abisi onu iyileştirmeye çalışıyor. Acar'ın iyileşmesi için meyve yemesi lazım. Arda, kardeşine bir şeyler getirir misin? Meyve, yemek.
Sorry.
İyileşmesi lazım. Bir an önce bir şeyler yemesi lazım.
Evet, onları tabağa koyman gerekiyor değil mi?
Konuşacağım.
Acar, abin sana şimdi meyve getirecek. Sana meyve tabağı hazırlıyormuş iyileşmen için. Acar hiç mutlu değil çocuklar. Hiç gülmüyor baksanıza. Hiç keyfi yok. Ay ay ay. Abisi Acar'a meyveler getirdi. Yesin iyileşsin diye. Aa, bir alkış alalım. Aferin. Acar.
Yapmayacağım.
Evet anneciğim. Acar meyve yemen lazım anneciğim. İyileşmen için.
No.
Şurup verdik anneciğim. Fazla şurup içemez. Acar'ı üzmeyelim.
İçeceğim.
Tamam anneciğim, sana da vereceğim şaşkın. Acar'ın çok şurup içmemesi gerekiyor. Ölçüsü neyse o, doktor amcalar ne derse o kadar içecek, tamam mı? Ay. Arda kardeşine elma yediriyor, ayva yediriyor. Bakalım burada neler varmış. Nar varmış. Ay çok güzel. Hmm, güzel mi Arda?